Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle AnyDesk programında uzak masaüstüne bağlanmanızı yapımını alacağım. Bir cep telefonum da şu anda yanımda. Şimdi arkadaşlar size daha sonra AnyDesk programı için indirme linkleri size göndereceğim. Buradan AnyDesk programını açıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada benim bilgisayarım var zaten. Buradan adresi giriyorsunuz. Ama daha hızlı öğrenmek için sistem bilgisinden bakabilirsiniz. Bir dakika yazayım. Bekleyin, yanlış yazdım. Sistem bilgisinden bakalım. Böyle biraz küçültelim. Sistem bilgisi. Gösteriyorum, bekleyin. Biraz genişleteyim. Bakın burada sistem adı diye bir şey var. Burada benim bilgisayarım adım çünkü Yusuf Emir PC koymuştum ben. Şimdi buraya bilgisayar adresinizi giriyorsunuz. Bir dakika, size örnek göstermek için gireyim. Caps Lock açıyorsunuz. Su Emir eksi PC. Buna ileri butonunu klikliyorsunuz. Kabul ete basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benimkisinde böyle bir şey geldi. Çünkü benim de Direct 3D uyumluluk kartım olmadığı için sanırım böyle. Böyle bir ekran gelecek. Ondan sonra bağlantıdan çıktım. Şu anda tekrar AnyDesk programını daha sonra açacağız. Şimdi cep telefonumuza geçelim. Gördüğünüz gibi cep telefonumuzu açtık. Buradan bekleyin, telefonu düzgün halde koyayım. Buradan AnyDesk programını açıyoruz. Bekleyin. Kendisine gelsin. Buradan AnyDesk programı bir dakika tekrardan göstereyim. Buradan AnyDesk programı açıyoruz. Ekranı tekrar gösterme. Geçelim biz bunu. Öğreticiyi göstermek için bunu klikliyorsunuz. Ondan sonra buna basıyorsunuz. Buradan uzaktan adresi gireceksiniz. Uzaktan adresi girdikten sonra bir dakika bilgisayarımdan bakayım. Şurada alt tarafta böyle bir yazı var. Bunu sayıyı gireceğiz. Uzaktan adresimi gireyim, bekleyin. 675 5 352 52 3. Buna ileri butonu klikliyorsunuz. Dur bekleyin, hedef adresi bunu. Evet arkadaşlar, yeniden denedim, gördüğünüz gibi bağlantı kuruluyor. Şimdi karşıda buna kabul ete basacaksınız. Kabul et butonunu kilitledik. Buradan menü durum çubuğunu gösteriyor. Buradan da özellikler, giriş, klavye, monitör özellikleri ve oturumu kapat seçeneği. Telefonumuzu döndüreceğiz ama bir dakika, otomatik döndür özelliği açık. Döndürüyoruz telefonumuzu. Bekleyin, tam dönmedi.
Bekleyin, tekrar geri. Arkadaşlar, telefonumu döndüremedim çünkü döndüremediği için böyle de kullanabilirim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey kıpırdıyor. Komik görünüyor birazcık. Start'a bastım örneğin. Telefon o kadar da gözükmüyordur. Bir dakika. Arkadaşlar, sizinkisini de döndürebiliyorsa döndürebiliyor ama benimkisini de döndüremiyor. Yeniden denerim herhangi kere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım iyi yapmışsınızdır. Linklerimden görürsünüz. Hem de indirme linklerini.